Merhaba sevgili arkadaşlar. İsim analizlerinde takipçilerimizin isteklerine öncelik vermekteyiz. Merak ettiğiniz kişileri kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Aradığınız isimler henüz yapılmamışsa yorumlar kısmına istediğiniz isimleri ve görüşlerinizi yazmanızı sizlerden rica ediyoruz. Kişilerin tüm özellikleri, uyum dereceleri hakkında detaylı tam analizler için isim, soyadı, doğum tarihi bilgilerini mail adresimizden bize yazarak özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Videolarımız kendinizi ve çevrenizdeki kişileri daha iyi tanımanız için bizim sizlere hediyemizdir. Diğer isimlerin özelliklerinden haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sevgili Nur, Arapça kökenli olan isminiz aydınlık, ışık, parıltı, tanrısal bir güç tarafından gönderildiğine inanılan parlaklık, Mekke'deki Hira Dağı anlamına gelmektedir. Kur'an-ı Kerim'in 24. suresinin adıdır. Toplum kurallarına uymakta zorlanan farklı düşünceleri olan bir kişiliğiniz bulunuyor. Merkür tarafından yönetildiğiniz için hızlı hareket eder, hızlı düşünür ve hayal gücünü pratiğe dökebilirsiniz. Her zaman mükemmele ulaşma amacı taşırsınız. Duygularınız çabuk değişir. Utangaç tavırlarınız sizin içe dönük olduğunuz izlenimini verebilir. Fakat göründüğünüz gibi değilsiniz. Aşkta tutkulusunuz ve eleştirmeyi seviyorsunuz. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Para tutmakta zorlanabilirsiniz. Üstün güçlere sahip ve sağduyulusunuz. Durgun görünümlü, işlerini ağırdan alan bir görüntü çiziyorsunuz. Tereddütlüsünüz ve karar vermekte zorlanmalar yaşayabilirsiniz. İsminiz size organize etme yeteneğinin yanı sıra ifade edici, olumlu ve kendine güvenen bir nitelik kazandırıyor. İnsanlarla iyi çalışabilir ve onların faaliyetlerini yönetebilirsiniz. Müzik ve sanattan hoşlanıyorsunuz ve insanlarla tanışmayı ve kaynaşmayı seviyorsunuz. Giyim, eşya ve yiyecek seçiminde en iyi kalite standartlarına önem verirsiniz. Bazen başkalarına karşı hoşgörüsüz ve eleştirel olabilirsiniz. Hızlı tartışabilir ve durumlara hükmedebilirsiniz. İsminiz adil bir denge derecesi sunsa da güçlü iştahınız, aşırı yemeğe meyilli olmanız, kilo almaya ve bunun sonucunda ortaya çıkan sorunlara neden olarak kişisel yaşamınızda huzursuz koşullar yaratabilir.
Işıklı, araştırmacı, umutlu, açık görüşlü, iddialı ve entelektüelsiniz. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. İnanç ve amaçlarınız var. Görevinizin bilincindesiniz. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Merhametli, yardımsever, anlayışlı olma ve empati yapabilme özelliklerine sahipsiniz.